Bugün sizinle etimek tatlısı yapacağız. Tuzsuz bir paket etimek. Şöyle bir kare borcamımız ve 1,5 su bardağı şekeri şuraya alıp karamelize edeceğiz. 1,5 su bardağı şekeri şöyle karamelize olana kadar karıştıracağız. Eğer karamelize tadını sevmiyorsanız direkt 2 bardağı suyunuzla 1,5 su bardağı şekeri alıp kaynamaya bırakabilirsiniz. Karamelize tat hoşunuza gidiyorsa şeker karamelize olduktan sonra suyu ekleyebilirsiniz. Şekerimiz yavaş yavaş karamelize olmaya başladı. Bu şekerler de eridikten sonra hemen 2 su bardağı suyumuzu ekleyeceğiz. Bir yandan şöyle etimeklerimizi tepsiye yavaş yavaş dizmeye başladık. Suyu eklediğimiz zaman şöyle katılaşmalar oldu. Hatta tencere şöyle bir kere cos dedi ve tüm su alta indi. Üstte katılaşmalar oldu. Ama şey yapmayın, panik yapmayın. Yavaş yavaş o katılar eriyecektir. Şöyle yavaş yavaş erimesini bekleyeceğiz. Paket etimek. Şöyle benim bir kare borcamım var. Küçük boy ve orta boy. Şu ikisine bu şekilde sığdı. Karamelize olan şekerimizi şöyle iyice gezdirdim. Şimdi kremayı hazırlamada. Evet, 1 litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. 6 yemek kaşığı şeker, yani yarım su bardağına denk geliyor. Yarım su bardağı şekerimizi ve unumuzu katacağız. 6 yemek kaşığı şeker, 6 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da mısır ya da buğday nişastası. Ben buğday nişastası evdeydi, onu kullanacağım. Katıp karıştırmaya başlayacağız. Evet, buğday nişastamızı da kattık. Yani yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker, 1 litre süt ve 2 yemek kaşığı da mısır ya da buğday nişastası kattık. Şimdi muhallebimizi hazırlıyoruz. Bu böyle iyice eriyene kadar karıştıracağız. Evet, muhallebimiz pişti. Evet, un topaklaşmasın diye şöyle tel çırpıcıyla kaynarken, yani pişirirken iyice açıyoruz. İyice karışması gerekiyor muhallebimizin. Evet, şöyle kısık ateşte yapıyorum. Minik göz, kısık ateş. Yavaş yavaş muhallebi kıvamına gelecek. Muhallebi kıvamına geldiği zaman şöyle bir kaşık tereyağımızı atacağız. Ve bir paket de vanilyamızı Atıp karıştırıp hemen bunun üzerine dökmeye başlayacağız. Evet, hazırladığımız muhallebiyi etimeklerimizin üzerine döktük. Şimdi sıra krem şantisinde. Tabii bu biraz hafif soğuması lazım. Krem şantimizi de sürdük. Ben 1,5 paket hazırladım. Benim çocuklar krem şanti biraz seviyor. Üstünü fıstıkla, cevizle, neyle isterseniz süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi döküp üzerine böyle birkaç parça büyük ceviz koymayı tercih ediyorum. Evet, bol bir şekilde Hindistan cevizine döktüm. Dilimledikten sonra her dilimin üzerine birer parça ceviz, fındık, badem küçük küçük parçalar halinde onu bırakacağım. Şimdiden afiyet olsun. Evet, etimek tatlımızı şimdi Ayaz deneyecek. <laughs> Etimek tatlısı.
Adı etme mi? Ha, etmek. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Ayaz beğenecek mi?
Bölünse.
Rahat bölündü oluş.
Valla serttir.
Allah Allah.
Baksana.
Benimki çok rahat bölündü. Sen istersen benimkini al. Ona sanki şiresi az mı gelmiş? Tam eşit yayamamış mıyım?
Baksana.
Şuradan kopar bence. Oğlum onu bana bırak. Şunu ye, şundan ye.
Tamam, sen ver onu.
Hı.
Çok sert geldi.
Evet, normalde yumuşak da.
Oha, bu çok yumuşak.
İşte o demek biraz ona şiresi az gelmiş. Nasıl Ayaz? Bir bakalım. Ayaz, görebilir miyiz tepkini?
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Çok güzel mi?
%1 milyon.
Tamam. Ayaz'dan geçer not aldı. Ama şireyi dağıtırken eşit dağıtmaya dikkat edin. Demek en köşedekine fazla gitmemiş. Bundan sonra daha dikkatli olacağım oğlum.
Çok sert.
Tamam. <laughs> Şu anki mi?
Ya bu çok yumuşak.
Ha. Tamam. Afiyet olsun.
Teşekkürler.